Herkese selamlar. itopya.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bu videomuzda ASUS'un VG30VQL1A monitörüne yakından bir bakış atıyoruz. Aslında monitöre ilk baktığımızda gözümüze çarpan detay tabii ki büyüklüğü oluyor. 29,5 inçlik bir büyüklüğü var monitörümüzün. Bu gerçekten oldukça yüksek bir değer. Bir oyuncu monitöründen bahsediyorsak öncelikle tabii ki yenileme hızından ve gecikme süresinden bahsetmemiz gerekiyor. Bu noktada 200 Hz'lik bir yenileme hızı ve 1 ms'lik bir gecikme süresi bizi karşılıyor. Bu gerçekten bizim için oldukça yüksek bir değer. Çünkü bildiğiniz üzere 144 artık standart oldu diyebiliriz. 200 Hz 144'ün çok daha üstünde bir yenileme hızı sunuyor bize. Bu sayede oyunlarımız hem akıcı hem de gecikmesiz bir şekilde bize yansıyor. 1 ms'lik gecikme süresi sayesinde de ekranda herhangi bir görüntü kalmıyor. Yani bir önceki kareden bir sonraki kareye geçtiğimiz ekrandaki o bulutlanma hissi minimuma inmiş oluyor. Tabii ki bu yüksek performanslı değerleri bize yaşatan en önemli detaylardan birisi de monitörümüzün boyutu. 29 inçlik bir boyuta sahibiz burada. Gördüğünüz üzere gerçekten çok geniş bir ekrana sahibiz. Yani oyunun her noktasına hakim olabiliyoruz. Ancak bu genişlik sizin gözünüzü korkutmasın çünkü monitörümüz 1500 R'lık bir kavisli yapıda. Bu sayede monitörün sağ köşesi veya sol köşesi sizin için ortaya nazaran daha uzakta kalmıyor ve oyunun her noktasına hakim olabiliyorsunuz. Tabii ki günümüzün yüksek performanslı oyuncu dünyasında artık bu değerlerin yanında çok daha fazlasını istiyoruz ki bu noktada monitörümüz bize çok daha fazlasını sunuyor. AMD'nin FreeSync özelliği ve ASUS'un ELMB yani çok düşük hareket bulanıklığı özelliği sayesinde bu yüksek performansı görüntüde herhangi bir yırtılma olmadan, takılma olmadan veya az önce bahsettiğim bu gölgelenmeler, bir önceki kareden kalma görüntüler olmadan yaşayabiliyoruz. Bu bizim için hem rekabetçi oyun tarafında hem de hikayeli oyun tarafında aslında oldukça önemli. Çünkü özellikle bildiğiniz üzere rekabetçi tarafta milisaniyelerle yarışıyoruz. Yani görüntünün herhangi bir takılması veya bir önceki kareden kötü bir görüntünün kalması bizim oyunumuzu etkiliyor. Aynı şekilde çok güzel bir hikayeli oyunda da manzaranın tadını çıkartırken veya güzel bir savaş ortasındayken bir anda görüntüdeki yırtılma bizim bütün oyun keyfimizi kaçırabiliyor. Bu noktada monitörümüz bunların yaşanmaması için tüm donanımlara sahip diyebilirim. Tüm bunlara ek olarak AdaptiveSync özelliğinin olduğunu da belirtmek istiyorum. Yani kusursuz bir oyun deneyimi için her şey bu monitörün içinde diyebilirim. Monitörümüz 2560'a 1080 oranında çözünürlüğe sahip. Yani Wide Full HD dediğimiz bir orana sahip. Aynı zamanda sRGB'nin %127'sini karşılıyor. Yani özellikle boyutunu da göz önüne aldığımızda tasarım çalışmalarınızı, kendi kanalınızda yapacağınız etkileri bu monitörde rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Monitörümüzün boyutlarından birçok defa bahsettim. Gördüğünüz üzere büyük bir monitör ancak bu sizi korkutmasın çünkü ergonomik olarak da bir o kadar başarılı bir model.
Monitörü öne arkaya, sağa sola veya yukarı aşağı dilediğiniz şekilde konumlandırarak kendi kullanım senaryonuza uygun olarak şekil verebilirsiniz. Tabi bunlar kadar bir diğer önemli detay da monitörümüzün paneli. VA panele sahip monitörümüz yani oyunculuk için en ideal panellerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında 300 kaldera bir parlaklığa sahip. Ayrıca mat bir yüzeyi var. Bu sayede herhangi bir parlama, yansıma yapmıyor. Ve son olarak monitörümüzün giriş çıkış portlarından bahsetmek istiyorum. 1 adet Display 1.2, 2 adet HDMI 2.0, 2 adet USB tip A, 1 adet de kulaklık jack giriş çıkışı mevcut. Asus VG30 VQ-L1A'nın genel özellikleri bu şekildeydi. Ayrıntılı bilgi ve satın almak için açıklamalar kısmındaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki itopya.com videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.